Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü üstyapı çalışmaları kapsamında Devteyşti, Süleymaniye, Sırrın ve Ahmet Yesevi mahallelerinde deforme olmuş yolları kilitli beton parke döşeme taşıyla ilk günkü görünümün kazandırılıyor.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü merkez ve kırsal mahallelerde yürütülen üstyapı çalışmalarını hummalı bir şekilde sürdürüyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla ilçe genelinde asfalt, kilitli beton parke döşeme, yol yapım çalışmalarını yürüten Fen İşleri Müdürlüğü, deforme olan yollarda ise bakım ve onarım yapıyor. İlçe genelinde yürüttüğü yol açma çalışmalarıyla ulaşım ağını genişleten Haliliye Belediyesi, merkez mahalleleri kilitli beton parke döşeme çalışmalarıyla yeniliyor. Bu kapsamda çalışmalarını Devteyşti, Süleymaniye, Sırrın ve Ahmet Yesevi mahallelerinde sürdüren ekipler, uzun süreli kullanım ve altyapı çalışmaları nedeniyle sökülen kilitli beton parke taşlarını yeniliyor. Vatandaşlar kısa süre içerisinde yenilenen yollar ile sokakların güzelleştiğini ifade ederek Başkan Mehmet Can Polat ve ekibine teşekkür ediyor.